Ee Esin, senin kız Cansu. Emre ile yaşıttı değil mi onlar?
Ee, evet, aralarında iki ay vardı galiba değil mi Arzu?
Aa, evet doğru. Emre Cansu'dan iki ay büyük abla.
E, yaşıtlar yani. Bizim Emre okudu, doktor çıktı maşallah. Senin kız bitiremedi mi okulunu?
Şöyle oldu. Bizim kız önce böyle birkaç değişik bölümde okudu. Sonra işletmeyi kazandı. E biz de dedik ki orada mutluysa orada okusun. Karışmadık yani.
Gençleri de o kadar serbest bırakmamak lazım. Daha yaşları küçük. Doğru dürüst akıl veren çıkmazsa her türlü hatayı yaparlar.
Doğru. Ama Allah'ıma şükürler olsun. Benim kızımın aklı çok başında. Yani doğruyu yanlışı çok iyi ayırt eder. Sahi Seher abla. Yani ben sana üzüldüm doğrusu.
Bana mı?
Evet. Yani bunca zamandır görüşmedik. Yani sen bu zamana kadar evlenmişsindir, çoluk çocuğa karışmışsındır diye düşündüm ben ama kısmet olmadı herhalde.
Olmadı. Hiç evlenmedim ben. Çoluğum çocuğum da olmadı. Allah bir yandan alır, başka yandan verir. Ben hiç evlenmedim. Çoluğum çocuğum da olmadı ama çok şükür Allah da bana böyle güzel bir aile verdi. Yeğenlerim öz çocuklarım gibidir. Onlara zarar verecek birileri çıkarsa ben böyle atmaca gibi tepesine çörekleni veririm.
Ay Allah korusun abla. Kim ne ister ki bizden? E şimdi nereden çıktı ki bu e, durduk yere?
Hiç öyle ortaya söyleyiverdim. Hani niyetlenen filan olur diye.
Kahve içer miyiz?
İstemez. Ben içmeyeceğim. Burada başım ağrıdı benim. Odama çıkıyorum.
Ay ben içerim vallahi. Kahve çok güzel olmuştu.
Ben Fatma'ya söyleyeyim de kahveleri yapsın.
Arzucuğum, yani Seher abla biraz tuhaf davranmıyor mu?
Evet Esin ama ben de bir şey anlamadım.
Benim aklıma bir şey geliyor aslında ama... O gün konuştuklarımızı duymuş olmasın?
Yok canım. Yani duymamıştır. Duymuş olabilir mi sence?
Ne bileyim, haline baksana, hali hal değil. Çok gergin.
Eğer duymuşsa... Ay, ay her şey mahvolur Esin.
Arzucuğum tamam, hemen panik yapma. Ayrıca benim bildiğim Seher abla böyle bir şeyi duymuş olsa zaten oturmazdı yerinde. Yok yok, bence duymadı. Duymamıştır o.
İnşallah Esin. İnşallah.
Ya amma telaş yaptın Arzu ya. Hadi git, git bir elini yüzünü yıkasan hadi.
Haklısın.
Seher ablacığım, başının ağrısı geçti mi?
Nihayet yalnız yakaladım seni. Bana bak, seninle açık açık konuşacağım. Sen de laflarımı ikiletmeyeceksin. Anladın mı?
Seher ablacığım, sakin ol biraz. Bu ne öfke?
Allah biliyor ya. İlk günden beri senin ne olduğunun farkındaydım zaten. Senin bütün derdin para. Ama şunu aklına iyice koy. Buna asla izin vermeyeceğim. Ben hayatta olduğum müddetçe ne sen ne de kızın bu eve girebilirsiniz. Sizi aileme sokmayacağım.
Öyle mi Seher Hanım? Ya bu evlilik olur ya da o yerlere göklere sığdıramadığın ailen darmadağın olur.